Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim, Allah'a şükür. Sizlerle daha da iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Benle ve benim kanalımda olduğunuz için. Bugün zeytinyağlı pırasa yapacağız. Ben özellikle e, pırasa da böyle ince e, seviyorum, daha lezzetli oluyor. Havuçları da körpe küçük küçük e, almaya çalışıyorum. Büyük pırasa da kullanıyorum ama genelde böyle daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Daha lezzetli. Şimdi bunları kıyacağız. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu büyüklükte. Güzel bunları soğan, havuçla, sarımsak, zeytinyağlı güzelce kavuracağım. Ondan sonra da pirinç koyacağım. Ben biraz normalden fazla koyuyorum pirincini. Siz daha az koyabilirsiniz benim koyduğum miktardan. Pırasalarımızı kıyıyoruz. Güzel. Evet. Çok güzel daha şeyler yapacağız. Ben şimdi az yarım kilodan yapacağım. Siz istediğiniz miktar kadar pırasa kullanıp ailenize ve kaç kişi olduğunuza göre yaparsınız. Yarım kilo e, burada pırasa, üç tane havuç, ben bir tane büyük soğan kullandım. Soğan kıymasanız da olur. E, çünkü pırasa soğangillerden olduğu için kıymasanız da olur. Yine de siz bilirsiniz, kıyabilirsiniz de. Bir tane büyük kıydım ben. Havucu da kıydım, hazırladım. Pırasayı da böyle kıyıyorum. Evet arkadaşlar, zeytinyağını koydum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Bir tane büyük soğan kıydım. Şimdi kavuruyorum. Üç tane küçük havuç kıydım. Şimdi diğer malzemelerimi de koyacağım. Pırasasını da koyacağım. Dediğim gibi yarım kilo pırasa. Kavuruyorum ve diğer malzemelerimi de katacağım. Şöyle bir kavurayım. Kavurduğumuz zaman lezzetli oluyor. Çiğden de yaptığımda oluyor. O ayrı.
Şimdi baharatlarını, limon suyunu, sarımsağını, pirincini de koyacağım. Böyle bir yarım limon kadar koyabilirsiniz. Sarımsak, ee, iki üç tane diş sarımsak da koyabilirsiniz. Dövülmüş de koyabilirsiniz suyundan da. Ben önceden dövdüm, hazırladım. Salça da e, hiç koymayabilirsiniz de salça. Ben birazcık böyle koyacağım. Az bir kaşık kadar. Hiç koymayabilirsiniz de, zeytinyağlı da koyulmaz. Ama ben birazcık koymak istedim. Bir kaşık kadar salça koydum. Tuz koyacağım. Bir tatlı kaşık şey, bir tatlı kaşığı kadar. Üç tane küp şeker koydum. Bir tane bulyon koydum. Siz tavuk suyu veya et suyu varsa koyarsanız daha iyi olur. Toz kırmızı biber koyuyorum bir tatlı kaşığı. Bir de karabiber koyacağım bir tatlı kaşığı. Kavuruyorum. Biraz şöyle kavrulup tadını alsın. Ondan sonra da suyunu, pirincini koyacağım. Ondan sonra da pişsin. Güzel olacak. Şöyle bir tadını, lezzetini alsın. Birazcık da ben böyle bir e, tatlı kaşığı kadar falan kahvaltılık yağ da koydum. İsterseniz siz tereyağı veya hiç koymayabilirsiniz de. Salçayla beraber karıştırıp koydum. Dediğim gibi hiç salça koymayabilirsiniz zeytinyağlı da. Hiç salça koyulmaz da ben birazcık böyle sevdiğim için koydum. Tek domates veya e, domates sos da koyabilirsiniz. Zeytinyağlı da güzel olur. Arkadaşlar üzerinden aşacak kadar su koyup tekrar kontrol edip koymanız yeterli olur. Ben e, bir avuç kadar buna pirinç koysanız yeter. Ben bir e, yarım koyacağım. Su bardağı yarım. Dediğim gibi bir avuç şu kadar pirinç koysanız yeterli aslında. Daha az pirinç koyuyorsanız daha az pirinç de koyabilirsiniz. Ben çok pirinçli sevdiğim için, dediğim gibi ben biraz fazla pirinçli sevdiğim için biraz fazla koyuyorum. Yani üç avuç kadar falan yapmış oluyor. Siz daha az koyabilirsiniz. Bardak da şöyle güzel. Bardağın içine koymuştum ben. Yarım su bardağı. Dediğim gibi üç avuç falan yapıyor ama bir avuç yeterli. Ben yaptığım yemeklerde pirinç veya kuru bakla gibi vesaire ne kullanırsam onları biraz daha yoğun e, taneli sevdiğim için biraz normalden fazla koyuyorum. Dediğim gibi zeytinyağlıya salça koyulmaz, domates, domates sosu veya hiç koymadan yapabilirsiniz. Ben biraz sevdiğim için ilave ettim. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar, zeytinyağlı pırasamız pişti. Deneyip yapanlara şimdiden afiyet olsun. Malzemelerimizi açıklama kısmına yazıyorum. Oradan siz daha fazla eksik ailenize göre yaparsınız. Çok çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açıp like, like'larınız çok çok önemli. Bildirim zilini açmanız da çok önemli. Abone olmanız da, yorumlarınız da çok önemli. Çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.